Merhabalar, ben dönem 1 İngilizce amfidenim. Sınav haftası genelde günümü 3'e bölüyorum. 8 saat uyku, 8 saat ders ve 8 saat kütüphane şeklinde gidiyorum.
Ben dönem 3 İngilizce öğrencisiyim. Sınav haftasında bir günüm sabah genelde 8-8.30 gibi kalkıyorum. Kahvaltı çok yapmayı tercih etmiyorum. Öğlen yemeği yiyorum. Onun haricinde bütün gün ders çalışıyorum. Akşam yemeğimi yiyorum. Tekrar ders çalışıyorum ve yatıyorum.
Ben dönem 3 İngilizce öğrencisiyim. Sınav haftasında bir günüm nasıl geçiyor? Sabah uyanıyorum. İşte en başta biraz yatakta telefona bakmaca falan. Sonra kahvaltı. Sonra gün boyu işte olabildiğince ders çalışıp akşam yemek yiyip yine biraz daha ders çalışıp işte çok geç olmadan yatıyorum. 12 gibi yatıyorum.
Ben dönem bir İngilizce öğrencisiyim. Sınav haftasında bir günüm. Sabah 6-7 gibi kalkıp kahvaltımı yaptıktan sonra kütüphaneye geçiyorum. Öğle yemeğine kadar ders çalışıyorum. Öğle yemeğinden sonra da akşam yemeğine kadar aralıksız ders çalıştıktan sonra gece 1-2'ye kadar kütüphanede ders çalışıyorum.
Merhaba, ben dönem 2 Türkçe öğrencisiyim. Sınav haftalarında bir hafta boyunca sadece çalışıyorum. Elimden geldiğince spora, beslenmeme ve çalışma düzenime, uyku düzenime çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Merhabalar, dönem 3 İngilizce öğrencisiyim. Sınav dönemi sabah 9 gibi kalkıyorum ve genelde tek çalışmakta zorlandığım için arkadaşlarımla beraber 10.30-11 gibi kafede buluşuyoruz ve akşam 12'ye kadar çalışıyoruz. O çalışma döneminde de işte maksimum 2-3 tane molayla günü kapatıyoruz. Sonra da evime dönüyorum.
Ben dönem bir İngilizce amfi öğrencisiyim. Sınav haftasında bir günüm. Önce sabah 8-9 gibi uyanırım, kahvaltımı ederim. Ondan sonrasında kütüphaneye ders çalışmak için geçerim. Genelde arkadaşlarım var, onlarla otururuz. Öğlen ve akşam yemeklerinin saatlerini kaçırmadan belli bir süre ders çalışırız. Akşam da 8-9 gibi ders çalışmayı bırakıp odama gidip günü bitiririm, günü tamamlarım.
Sınav haftası uyku düzenimi genelde çok değiştirme taraftar değilim. Bu yüzden genellikle 7-8 saat uyuyorum. Ve bu benim için yeterli oluyor sınav haftaları.
Sınav haftalarında ortalama 6-6,5 saat uyuyorum. Maksimum 7 saat uyuyorum.
Sınav haftasında genelde 7-8 saat uyumaya çalışıyorum. Yani 8'e daha çok yakın olmaya çalışıyorum.
Sınav haftasında ne kadar yetersiz olsa da 4-5 saat uyuyorum günde.
Sınav haftalarında genellikle 6-8 saat arası uyumaya özen gösteriyorum. Bana daha dinç hissettiriyor.
Sınav haftasında ortalama 5-6 saat uyuyorum günde.
Günde 6 ila 7 saat arası uyuyorum.
Sınav haftası beslenme düzenim genelde çok sağlıklı olmuyor. Hani çikolata gibi abur cuburlara çok fazla kayıyor beslenme düzenim çünkü ders çalışırken bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorum fazlaca. Ve çok fazla yemek yiyorum sınav haftalarında.
1. Öğlen olabildiğince yemekhaneden yemeye çalışıyorum. Akşamları da genelde dışarıdan söylüyorum. Yurtta kaldığım için. Kendim çok zaman bulamıyorum yemek yapmaya.
Sınav haftasında genelde iki öğün besleniyorum. Sabah kahvaltı yapıyorum. Yani çok ağır olmayan bir kahvaltı yapıyorum. Akşam da aile evinde kaldığım için evde ne varsa, annem ne yaparsa onu yiyorum.
Sınav haftasında okulun yemekhanesinden besleniyorum. Onun dışında kampüste bulunan BİM'den de beslendiğim oluyor. Bunun dışında herhangi bir şey tüketmiyorum.
Sınav haftasında beslenmeme çok dikkat etmeye çalışıyorum. Abur cuburdan gerektiği kadar uzak durup sağlıklı bir şekilde beslenmeye dikkat ediyorum.
Sınav haftasında ortalama 5-6 saat uyuyorum günde.
Genellikle yemekhanemiz olduğu için yemekhanede öğlen ve akşam yemeklerini yiyoruz. Onun dışında herhangi bir öğün tüketmiyorum.